Selamünaleyküm arkadaşlar. Edirnekapı Kuş Pazarı, ötücü kuşlar diyelim, muhabbet kuşu, papağan. Oraya çekmem zaten biliyorum abi.
yüz kırk olur abi.
Papağan, muhabbet, kanarya. Şöyle burada da genelde buraları pek fazla olmuyordu. Bu hafta güzel arkadaşlar.
yüz yirmiye bunları bırakacağız takım. yüz kırk da bunlar.
Bunlar yavru mu abi?
Yavru da var abi, damızlık da var.
Ne, yavrular ne kadar, damızlıklar ne kadar?
Abi elli, yetmiş beş, seksen, yüz değişiyor.
elliden başlıyor, seksene kadar çıkıyor. Bu sarılara yüz yirmi takımlarına dedi. Bunlar herhalde yüz kırk.
Sarılarınki yüz kırk abi.
Bunlar herhalde damızlık herhalde değil mi? Erkek dişi.
Yok, sarılar yavru abi.
Sarılar yavru. Yavrular yüz kırk.
iki üç aylık kuşlar abi.
Efendim abi? Abi bunlar ne?
Onlar takım, hazır takım.
Yavru salınmış.
Hazır.
yüz yirmiye bırakıyoruz onu.
Son cazin
Şunlar yüz yirmiler.
yüz yirmi takımı bu, yüz kırk bu takım.
Ben yüz yirmi onları duydum.
Salındı onlardan ya. Tabii tabii.
O takımda.
Hazır yani.
Baksana.
Ya şunlar yavru.
Onlar yavru abi.
Onlar yavru. Onlar iki üç aylık.
Son cazin.
Bak bu ikisi çok güzel abi.
Şöyle herkesin elinde arkadaşlar, burada kafes malzemeleri de var. Her türlü kafesler var. Şöyle görüyorsunuz. Bak, kanarya da var. Kanarya ne kadar dayı?
yirmi beş.
yüz yirmi beş. Ne diye geçiyor bu? Anlamıyorum.
Mozaik diyor.
Mozaik. Evet, şurada arkadaşlar şöyle göstereyim. Kafesler var. Bunlar da saka kafesler herhalde. Kanarya gösteri kafesleri gibi görüyorsunuz. yüz elli lira, yüz elli lira, yüz lira. Ahşap işçilik yapılmış. Taşıma kafesleri bunlar, evet. Taşıma kafesleri. Kanaryaların daha önce de görmüştüm. Kanaryalarda taşıma kafesi olarak kullanıyorlar herhalde. yüz lira, yetmiş beş lira. Şöyle boyutlarını da görün. Bir yandan da göstereyim. Bunlar da ufak. elli lira. Bunları kanaryaları taşımak için kullanıyorlar genelde. Hepsi eleme. elli lira.
هذا وهذا ثلاثة.
Ne kadar bunlar reis?
Hangisi?
Kanaryalar.
Karışık.
Fiyat?
yüz yirmi, yüz yirmi beş, yüz kırk.
yüz yirmiden başlıyor, yüz, yüz yirmi beş, yüz kırk yukarı doğru çıkıyor. Erkek dişi?
Erkek, e, dişi.
Ha, dişi bunlar. Buradakiler?
Bu aynı zaten.
Hangisi ister al yirmi.
Ne kadar? yüz yirmi.
yüz yirmi hangisi ister al.
Bunlarda erkek dişi var mı?
Hepsi bu beş tane diş.
beş tane dişi. beş tane dişi yüz yirmi lira diyor arkadaşlar. Tane tane yüz yirmi.
Hangisi ister al.
Anladım, hangisini istersen al. Tane tane yüz yirmi liraymış bunlar da. Hepsi dişi. Satmaya mı getirdiniz? Ne kadar muhabbetler?
Abi bu yüz lira, bu da seksen doksan.
Yani yüz seksen lira ikisini vereceksin. İkisini alana kafes hediye mi vereceksin?
Evet.
Kafesi vermiyor mu bize?
Yok. Parası vermem abi ya. Ne vereceğim?
Gene yakalarız diyorsun muhabbet.
Aynen.
Şurada da bu tarafta hiç tanıdık yok arkadaşlar. Normalde kuş pazarının içinde çoğunu tanıyoruz. Muhabbetler ne kadar abicim?
yetmiş beşten başlıyor.
Yavrum bunlar, anaç mı?
Yavru da var. Anaçlar yüz lira.
Anaçlar yüz lira, yavrular yetmiş beş lira. Renkler çok güzel. Sarı, beyaz. Yandakiler fark ediyor mu? Aynı mı onlardan?
yetmiş beş lira orası.
Burası da yetmiş beş lira. yetmiş beşten başlıyor yavrular. Burada da. Herhalde aylık olarak değişiyor arkadaşlar. Hani aylıklarına göre değişiyorlar. Büyüklüklerine, küçüklüğüne orada elli lira diyorlardı. Çok pek fazla anlamam. Burada da yine muhabbet kanarya var. Hepsi sarıp sarmalanmış. <coughs> Bahsettiğim gibi biraz hava soğuk oldu mu gelmiyor. Heh. Şurada da sultanlar var.
beş yüz.
Bu dışarıda gördüklerimiz mi? Dışarıda uçan yeşiller var. Onlardan mı?
Yok abi, bunlar benim kendi üretimim. Ayaklarına bakarsan bilezikleri var zaten.
Yani ırkları onlardan mı?
Irkları onlar siyah gaga abi.
Ha, siyah gaga. Arasındaki fark o mu? Ne kadar fiyatları?
Abi takım iki bin lira, yavru yedi yüz elli lira.
Takım iki bin lira. Evet arkadaşlar, bu kadar pahalı olduğunu bilmiyordum. Takım iki bin lira, yavru yedi yüz elli lira. Bunlar
Murat bunu atsan oraya gelecek. Onlar golden pink abi.
doldu.
Pink. Eve gitti diğer kuşu getirecek.
Bunlar ne kadar oluyor?
Efendim?
Bunlar ne kadar oluyor?
Onlar takım altı yüz lira abi.
Bunlar da takım. Çok narin, kibar bir hayvana benziyorlar ya.
Evet abi.
Bereketli olsun kardeşim. Kolay gelsin.
Buradakiler ne kadar abi?
Orası yüz elli ile iki yüz lira arası.
yüz elli iki yüz arası, erkek dişi fark ediyor mu?
Yok, etmiyor. Aynı.
Hepsi aynı.
Erkek de alsan aynı, dişi de alsan aynı.
Ne diye geçiyor abi bunlar?
Gloster.
Gloster.
Kanarya Gloster.
Gloster diye geçiyor.
yedi tane değil miydi? İyi. Kalsın, bize kalsın.
Buradaki sarı renkler fark ediyor mu abi?
yüz elli lira. yüz elli lira. Kırmızılar iki yüz lira.
Kırmızılar iki yüz lira.
Kırmızılar mozaik miydi?
Kırmızı hipogam.
Bunlarda da çok acayip değişik değişik ırklar var ya.
Ne var babacık?
Sultanları verdim, bereketli olsun. Ne kadar abi?
Malinois var mı abi?
Abi dört yüz elli lira tanesi.
Malinois var.
Tane dört yüz elli lira.
Değil mi? Var da buraya attım Malinois.
Dişi var ama erkek yok.
Dişi.
Erkekler evde.
Dişi var.
Tane dört yüz elli lira arkadaşlar.
Ben sana daha önce iki tane Malinois alırım.
Sultanlar. Şöyle.
Öyle mi?
Şöyle.
Başında sonunda inmez erkek. O kadar değil. yedi sekiz tane de yumurta yapıyor. Hala da dişinin götü dolu yani. Buna git yani.
Burada da var. Bu yumurtluyor diyor. Sarıp sarmalamış güzelce arkadaş. Çünkü çok narin hayvanlar, ufacık bir rüzgarda kaptırdığı takdirde. Burada da bir
bin iki yüz liraya zor verdim ha bir tanesi.
muhabbetten ne kadar abi?
Abi yüz lira, yüz yirmi lira, yüz elli lira.
Ya anaç mı bunlar, yavru mu?
Anaç abi.
Anaç.
Evet abi.
Anaç.
Takım filan.
Derler derler. Ya boş ver, ben sana diyorum.
Hazır bir takım var burada mesela.
Aynen. Bunlar zaten en önemlisi eşlenmesi galiba, değil mi?
Eş zaten abi.
He?
Onların ikisi de eş zaten. Yumurtlayacaklar bir de zaten. Lazımsa verebiliriz.
Tavuk geldi dedim iki yüz elli lira dedim.
Yok abi, sadece çekiyorum.
Ben bir bakayım dedi, git dedim yeni kuşlara bak. Sana onlar yarar.
Bereketli olsun abi.
E, eline mi almaya çalışıyorsun?
Şeylerde de arkadaşlar biliyorsunuz en sıkıntılı şey muhabbetlerde eşleştirmek. Çünkü eş seçiyorlar çok. Hepsi sarıp sarmalanmış, streçlenmişler. Mutlaka herkes bir kere evinde beslemiştir. Ne kadar abi tanesi? Tane. Yavru bunlar. Yavru yetmiş lira. Genelde Genelde elli lira, yetmiş lira, seksen lira o civarda. Bunlar daha önce de bir videolarımız vardır arkadaşlar, izleyenler. Bunlar ne kadar abi tane?
yüz lira, yüz elli lira.
Şunlara ne diyorlardı?
Kanarya.
Kanarya biliyor musun?
Parisyen.
Heh.
Kıvırcık.
Kıvırcık. Buradakiler yüz liraymış arkadaşlar. Buradakiler yüz elli lira.
Ne yaptı beyaz tırnağı verdi mi?
Bunları dinlemeye de kafa lazım. Bunlara kıvırcık diyorlar. Bunlar erkekler ötmeye başladı mı?
Erkek de var, dişi de var.
Bu kısımda da gene kanarya, muhabbet, papağan, her türlü malzemeleri var. Değişik değişik. Pek fazla anlamadığım için şurada da bir tavukçu var abi. Bunların ırklarını da bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle çekeyim. Bunlar hepsi aynı, birbirine benziyor zaten.
Beni herkes tanır. Pazara girenler tanır mı? Pazarda en kaliteli malı kim satıyor dedim zaten beni söyleyecek sana. Kim söyleyecek başka?
Şuradakiler tane ne kadar abi?
seksen.
Buradakiler seksen liraymış arkadaşlar. Bunlar ne oluyor abi ırkı? Bunlar daha yapılı, iri. Bunların hepsi horoz mu? Bunlar da köy horozuymuş. Rafis Dortos horozunda. Ha, burada var. Bunlar ne oluyor reis? İsveç. Bunlar ne kadar? Tane mi böyle iki art tane? Bunlar da İsveç diye geçiyormuş. Bunlar da üç artı bir kelaynak gibi. Bunlar değişik bir şey. Daha önce hiç görmedim ama kafalarında kendilerinden yok arkadaşlar. Çünkü horozun da kafada tüy yok. Dişilerin de kafada tüy yok. Şöyle. İleride de var birkaç tane tavuk. Oradan da fiyat sorabilirsek soracağız. Devam edeceğiz inşallah.
Burada da köy tavukları var. Burada Hint horozları var. Birbirlerini görür görmez hemen kabarıyorlar. Ortalıkta dolaşıyorlar arkadaşlar. Şöyle aynı gene bir... Evet arkadaşlar, burası da böyle gördüğünüz gibi ötücü ve tavuk bölümü. Bir videonun daha sonuna gelelim. Bu da çok zor oluyor bilmediğimiz için. Ama böyle de bir bölüm var Edirne Kapı'da. Haberiniz olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.